Arkadaşlar bugün prizma küpten tek bir tane kırmızı yüzü yapmayı göstereceğim size arkadaşlar. Gerçekten zorlanacağım mı bilmiyorum ama yapmaya başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şurada bir tane şöyle bir tane çizgi oluşturmamız lazım. Ben hemen siz bekletmeyip oluşturuyorum arkadaşlar. Ama birazcık bekletebilirsem özür dilerim. Arkadaşlar yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 çizgimiz oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle bir çizgi oldu. Şimdi onun şu iki yanlarına getireceğiz arkadaşlar. Bir tane parçalar getireceğiz oralara arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıp bunu böyle yapıp bunu böyle getiriyoruz arkadaşlar. Sürekli kafamda bir arka çaldığı için özür dilerim. Şu anda yapamıyorum. Sizi bekletmeyeyim. Videoyu uzunlatabilirim arkadaşlar aslında. Ama bu da çok uzun sürer. Ondan şu anlık yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Böyle yaptıktan sonra burada tek şöyle 3 tane kalıyor arkadaşlar. Onu da böyle hemen yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek 2 tane kaldı. Onu da yapmak için şunu şöyle aşağıya indiriyorum. Bunu böyle yap, oraya getirmemiz lazım. Ama olmuyor arkadaşlar. Geriden 3 tane kaldı. İşte arkadaşlar. Cesurluğun büyük korkusu budur denir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videoda ben de yapamıyorum. Part 2'ye kaldı sanırım ama yapıyoruz sanırım arkadaşlar.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek bir tanesi kaldı. Onu da yapmak için şöyle bunu böyle yapıp bunu böyle yapa yapa arayı açıp bunu böyle yana alıp bunu geriden oraya getiriyoruz arkadaşlar. Bu sefer bunu şöyle şöyle oturtacağız arkadaşlar. Bu buraya geldi arkadaşlar. Şimdi sıra en kolay yerde, son parça. Onun için de şunu yukarı kaldırıp bunu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Oldu mu? Olmadı. Turuncu var orada. Oraya kırmızıyı getireceğiz arkadaşlar. Sonra bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle şöyle yapıp bunu böyle yaptığımızda bunu böyle yapıyoruz. Sonra tek bir tane yüz kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tanesi tamamlandı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Diğer bu küpün de videosu gelsin diyenler yorumlara gelsin.